Şimdi çat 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 çat.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Mervan'a kapışma ligimizin on sekizinci haftasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Mervancım.
Hoş bulduk Ümidi.
Arkadaşlar ligimize bir haftalık kış tatili yapmıştık biliyorsunuz, on yedi haftadır aralıksız çektik. O yüzden bir haftalık bir kış tatili yaptık. Sizler de çok özlemişsinizdir, biz de çok özledik. Öncelikle puan durumu gelsin. E, tatile girmeden önce görmüş olduğunuz gibi on yedinci hafta Mervan'ın doksan dokuz puanla liderliğiyle kapandı. Ben doksan sekiz puanla bir puanla peşindeyim gençler. Ve Fırtına Gücü de doksan iki puanla üçüncü sırada. Bugün yani liderlik maçına çıkıyoruz. Bir maçlık da olsa bir günlük de olsa bugün kazanıp liderliği geri almak istiyorum gençler. Çünkü daha önümüzde bir sürü maç var. Mervan'a deplasmana falan gideceğiz. Kaç like bekliyoruz Mervan aradan sonra?
Arkadaşlar en az on beş bin beğeni bekliyoruz bu videoya.
Gençler on beş bini çok rahat bir şekilde deviriyoruz bir hafta aradan sonra. Yorumlarınıza da challenge fikirlerinizi falan yazın. Ee, bir hafta normal, bir hafta challenge falan, uzun maraton devam edecek gençler. Ve boom dedik, oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekildeyiz. Bomba gibiyiz, hazırız. Ee, bizim takımımızda ben Iniesta'yı çıkarttım. Top açılımında izlediniz arkadaşlar.
Allah Allah.
Kırmızı efsane Iniesta geri döndü. Ona çok sevindim. Xavi'yi çıkaramadım ama Mervan'da da yine Ronaldo, Mbappe, Maradona, Salah normal kadrosu duruyor. Haydi bakalım maça. Ve gençler müthiş mücadele gümbür gümbür başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi stadımızdayız, evimizdeyiz. Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar doldurmuş, mükemmel bir atmosfer var. Ee, akşamüstü güneş batıyor ama statta çok güzel bir atmosfer var. Ve bir hafta aradan sonra müthiş kapışma başlıyor. Özledik be.
Aa,
Güzel bir hafta olsun. on sekizinci hafta artık. Ligimiz bomba gibi devam ediyor gençler. Oray Iniesta geri döndü be. Yaşlı kurt.
Iniesta be. Vallahi tehlikeli Iniesta.
Iniesta. Iniesta. Şöyle bir gördü. Aubameyang. Akın beyler dedi. Hocam.
Bravo Hernandez. Aslında iyi bir topçu değil Hernandez ama olsun.
Hocam öldük.
Şimdi verdik pasımızı.
Önemli olan peste mi?
<laughs> Şimdi Mbappe ne yapacak? Aa, aa, hocam çekiyorlar hocam.
Oha oha. Nasıl dayandı la o kadar?
Bruno Fernandes olmadı be.
O ne biçim şuttu? <laughs> Donnarumma kıpırdamadı.
Evet.
Donma challenge yaptı adam.
Aldın onu, aldın onu. Hayır, hayır, hayır.
Hadi Iniesta. Aha.
Of. Iniesta'ya bak, Iniesta iyiymiş ha.
Sende vardı değil mi o? Emrecan'dan vardı. Sende mi vardı?
Ben, ben de olmadı hiçbir zaman, hayır.
O zaman sende Xavi vardı.
Ah be, geçemedik arkadaşlar ya. Bende Xavi vardı aynen, doğru.
Hatırladım, sende Xavi vardı. Şimdi Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo topu indirdi. Pasını verdi Messi. O da bırakamadı.
Bravo. Messi ölmüş, Messi bitmiş.
Öyle deme bir akıl. Şimdi uzaktan bir tane bombayı yersin kafana.
Hayır hayır hayır. hayır.
<laughs> Vallahi yüz bir Messi hiç acımaz hiç.
Hemen cezalandırıyor hemen ya. Vallahi bu Messi yeni Messi mi?
Yo, bu benim her zamanki vardı ya işte.
He, kırmızı Messi değil mi? Pislik Messi.
Aynen. Gençler şimdi upuzun gönderiyoruz. Kaleci tokatladı.
Bravo Ederson.
Messi alacak. Messi gidiyor. Messi bastı topun üzerine.
Bravo Fernandes. Devam et.
Verdi pasını şimdi Frankie. Frankie de bıraktı arkadaşlar tekrar Messi'ye. Messi bastı topun üzerine. Oynadı Vieira. Vieira da bıraktı.
Offside hocam hocam offside.
Ronaldo. Offside'ingen, Lortingen, Jortingen. Senin o.
Şimdi Hernandez. O, o ne lan öyle?
Oy, helal Pavard. Yürü Pavard.
O ne lan öyle?
Durma Pavard. Bastır Pavard. Yürüyün beyler. Dombrayla gidiyoruz. Haydi bakalım. Orta geldi. Ronaldo.
Uf.
Hadi be Ronaldo ya. İt adamı bir vur ya.
Korner korner.
Korner mi?
Korner verdi. Hmm.
Kime çarptı la?
Ram Ramos orada engelledi.
Gençler Messi gönderiyor. Oha hocam ittiler.
Bravo. Hiçbir şey yok hocam.
Pavard.
Hocam bir korner daha ya.
Senden.
Vay arkadaş. Şu baskıdan bir kurtulalım ya.
İttiler ya. Evet gençler, Messi gönderiyor.
Aa, hocam.
Frankie. Frankie dokunamadı.
Şimdi bir köşe kontra verdik pasımızı. Tekrardan verdik ama yavaş bir top.
<laughs>
Oğlum yavaş bir top ya. Ezildi resmen var ona. Yakışmadı.
Şöyle pasımızı verdik. Iniesta istedi şimdi. Iniesta'dan güzel akıl dolu bir pas gelir mi? Gelmedi be.
Gelmedi. Hiç akıl dolu değildi. <laughs> Şimdi şöyle bir derin bir top oynadım ama olmadı.
Oh!
Aha.
Evet, benim klasik paslar.
Evet. İşte bu. Seviyoruz bu topları.
Benim meşhur paslarım online.
Alexander Arnold yaptı. Oha.
Iniesta uyuma. Adamsın oğlum. Oha!
Hayır ya. Abi basit.
Oğlum Donnarumma ne yapıyor bugün ya? <laughs>
Evet çok basit şutlar ya. Delireceğim.
Zıplamama challenge yapıyor.
Adam dümdüz oluyor her şeyi.
Hadi Obama, hadi Obama. Çok iyi.
Bravo Ramos.
Çıkar onu Ramos.
Çok iyisin be.
Bizde o, hadi Vieira.
Hayır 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 hayır. hayır.
Adamsın.
O ne ya?
Oha, büyük boşluk. Oh!
Oo!
Ne yapıyor bu?
Oo!
Niye öyle abandı salak?
<laughs> Lan nereye?
Ronaldo bu neyin hırsıydı adamım? Oo, Iniesta!
Ya resmen attı ya.
Efsane geri döndü. Çocukluğumuzun efsanesi.
Ya inanılmaz bir gol kaçırıp şunu gol haline getirmek inanılmaz.
Vay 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 vay. Ronaldo sen sevinme lan.
<laughs>
<laughs> Salak ya. Nasıl abandı sanki yedi sülalesine sövdüler. Kanka o neydi lan öyle?
Ya ne yapayım ya? Salak öyle öyle ya.
Arkadaşlar Iniesta helal olsun be. Bak bak bak.
Kendi aldı, kendi vurdu.
Hü.
Çok da zor bir şut çekti yani.
Iniesta geri döndü. Kick-off boost vermeyin. Şurayı gördüm şimdi. Bizde.
Ya takım lütfen takım hadi ama.
Evet gençler pasımızı verdik. Messi. O da şöyle bıraktı. Bizde kalır mı?
Çok güzel şimdi.
Kalmadı be.
Ver şimdi araya.
Offside.
Koş lan Mbappe. Koş Mbappe. Mbappe.
Vay arkadaş. Hocam bitmişti ilk yarı ya.
On saniye. on saniye golü. Bravo. Bravo Mbappe. Oo.
Mbappe avladı be.
Güzel.
Şurada
Çok iyi bir kontra. İki bekin de bozmuş offside'ı.
benimki olsa var ya offside'e yakalanır.
Yakındı yakındı. Bir de düşerken plase vuruyor, çok korkutuyor beni.
Armut Junior'lar ya. İlk yarı bitti hocam.
Hocam.
Bitirme hocam.
Oh. Hocam.
Kick-off boost'umu isterim. Kick-off boost'umu isterim bak karışmam.
Hocam kırk yedi oldu hocam, kırk yedi oldu.
Korner.
Oh.
Ağzını kırayım. Ve gençler şimdi ikinci yarı başladı. Son dakikalarda yedik golü. Bakalım ikinci yarı bize neler getirecek.
Aynen yakındı. Bravo Ramos. Ama kötü pas.
Bizde o. Yürüyün beyler. Oha ya.
Çok kötü bir pas daha. Verdik şimdi, çok güzel. Aa, ama topun gelmesini beklediler ya.
Helal lan Messi.
De Jong koş. Bravo De Jong. Bravo. Ne oluyor?
Bizde kalsın o. Oha. Evet şimdi güzel bir kontratak olabilir.
Of.
Kalabalık geliyoruz. Pasımızı verdik. Vieira. Vieira gidiyor. Vieira bıraktı şimdi.
İşte bu çok iyi savunma ama hayır ya.
Tekrar alır. Vieira! Bugün efsaneler oynuyor.
Ya bu kadar güzel savunma. Bu kadar güzel savunma yapıp şu pası atmak niye yakışıyor ya?
Bugün efsanelerin günü arkadaşlar. Iniesta, Vieira. Oy oy oy.
Ya çok güzel bir savunma yapmıştım. Bakar mısın? Bak o kadar kalabalık olmasına rağmen.
Aynen orada Obami. Çok iyi kapattın orada ama şurada gençler.
Ya Hernandez ne yaptın oğlum ya? Bir aradan da gol yemezsin ya.
Vieira. Kanka lütfen yani P E S'in en büyük efsanesine böyle demezsin sen de.
Ya şutları hariç her şeyi güzel bir oyuncu.
Şöyle gördüm. Hadi be bizde o. Of çok tehlikeli geliyorlar.
Ki.
Messi gel.
Güzel güzel atak. Çok güzel atak. Maradona. İğrenç bir pas. Uyumayın oğlum ya. Neredesiniz?
Şimdi şurayı gördüm. Iniesta meşhur paslarını bekliyorum oğlum.
Çok iyi. Oyuncu seçimi çok yanlış. Oyuncu kontrolleri çok yanlış.
Haydi Vieira sen de oyna.
Hadi lan.
Of.
Abi nasıl çıktı oradan o top ya?
Of, çok ince paslar. Çok çok ince paslar. Güzel şimdi.
Hayır ya, yine mi aynısı?
Tekrardan verdik.
Bu sefer geldim oğlum.
Mbappe. Mbappe.
Bu sefer geldim.
Mbappe atamadı.
Aa. Aa, bu sefer.
Nasıl atamadın?
Bu sefer yakaladım onu. Bir adım daha çeksen topu almıştım.
Ya risk aldım aşağı çekerek. Yetmedi, yetmedi.
Gençler şurada bir adım daha atsa alıyordum ama vurdu. Ay, dakika kaç?
Çok kötü bir şut oldu. Nasıl bu kadar kötü şut çeker?
Bir oyuncu değiştirelim.
Ben değiştirdim oyuncu.
Gençler orta sahalarımız ölmüş. Orta sahaları yeniledim. David Beckham'ı aldım. Bakalım.
Beckham ya. Adamın takım full legend ya.
<laughs> Vallahi kanka şey, Iniesta'ya çok sevindim. Bayağıdır çıkaramıyordum Legend. Şimdi pasımızı verdik. Messi de bıraktı. Obama de oynadı. Vur Ronaldo. Aha bende kalır o.
Yeter artık lütfen. <laughs> Yani. Ya çekil bir yere ya. Lan Bruno Fernandes seçsene ya.
Oyna bir yere. Şurayı gördüm şimdi gençler. Beckham döndü. Oynadı. Pasımızı verdik.
Aha.
Messi de kalır o. Şurayı bir daha gördüm şimdi.
Ay senin ben.
Vur Ronaldo ve gol.
Çok basit bir gol ya. Gene seke seke önünde kaldıran ayrı bir gol.
<laughs>
Ayrı bir gol daha ya. Bütün goller aynı ya.
üç bir geliyor arkadaşlar. Burada nerede önümde kaldı lan?
Bak.
He şurada.
Bak şimdi ben alıyorum. Aynen baksana şuna.
<laughs> Arkadaşlar orada bir çıkartamamışlar topu.
Ya nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Ve evimizde on dört dakika sonra, bir ay sonra liderlik geri geliyor.
Atamayana atarlar. Hayır ya hayır. Çevireceğim ulan.
Mervan tam üç haftadır liderdi arkadaşlar. Oha öldüm la.
Ah.
Beckenbauer çok iyi gününde.
Senin defans bayağı gününde zaten.
Şurayı gördüm. Şurayı da gördüm. Şurayı da gördüm.
Offside yok mu?
Aubameyang kaçtı. Haydi Aubameyang vur oğlum. Ah.
Güzel çıkardı bravo. Ya Ederson aşağı bakmasa bugün bir iki tane daha fazladan kurtarış yapardı.
Helal kaleci. Vallahi oyuncuların aş...
Değişiklik yapıyorum.
Tamam. Oyuncuların aşağı bakması bize yaradı arkadaşlar. Yerleşin beyler diyorum.
Evet arkadaşlar benim defans maalesef ki aşağı bakıyor. Takımın hatalarından da benim.
Orta geliyor. İndi Ronaldo. Kimsecikler yok. Pa. Vardı oynadı. Ndombele ve gol!
Ederson bizi yaktın ya. Bu ne oğlum, Ndombele kim ya?
Mervan. Emrecan'la Mervan artık güzel bir uzaktan gol istiyordu. Sonunda atıyoruz. Ndombele.
Ya bu Ederson bizi bitirdin ya.
Uf. <laughs>
Vallahi bizi bitirdin.
Ve gençler S K O'dan bir değişiklik daha geldi. Griezmann falan girdi oyuna. Ama bugün günlerinde değiller gibi. Tatil arası onlara yaramamış gibi.
Evet ya. Bizim biz, tatil kafasından çıkamamış oyuncular.
<laughs> Aubameyang, Aubameyang, Aubameyang yaptı ortayı.
Şuna bak, bana ne yapıyorsun ya?
Ronaldo.
Allah Allah.
Kaleci Ederson.
Engelliyorum. Gene kafa atıyor adam. <laughs> Haydi Messi.
Oo, Messi girdi oyuna. Ankaralı Messi. Hadi Ndombele ye onu. Ama oha, o ne la?
Ama o
Evet, klasik pes.
Ne abi? Ben muz, muz, muz kesmesini istedim.
Adam yoruldu mu ortalayamıyor.
Muz istedik. Patates oldu.
Şimdi David Beckham verdi pasını. Aubameyang bırakacak mı? Bırakamadı be. Pas geldi arkadaşlar.
Hadi De Jong, hadi De Jong. De Jong ölmüş.
Vieira. Vieira bugün gününde. Ndombele top istedi ama Messi çok oyalandı. Şimdi pas geldi. Beckenbauer alamadı. Mendy, yine bir Mbappe vakası. Yine bir Mbappe vakası. Yine bir Mbappe vakası. Bu adamı kaçırmamak gerekiyor ya.
Yani Mbappe sen de olmasan, ya sen de olmasan yandık zaten. <chuckles>
Bu adamı kaçırmamak gerekiyor. İnanılmaz bir makina.
Gerçekten ya. Bravo Zlatan.
Yorulmuyor da ya.
Evet ya, Mbappe hiç yorulmuyor. Keşke bütün takım böyle olsa.
Vay arkadaş, yetişilmiyor adama.
Aynen. dört iki arkadaşlar. İyi bir skor değil ya.
dört iki oldu.
Farkı olabildiğince kapatmamız lazım.
Haydi beyler. Oho. Hayır artık yeter. Gel lan buraya, sen çok oldun.
Aa, hocam, aa!
<laughs> Bir ayağı kırılsa da çıksa ya.
Bu ne ya hocam? <laughs> Hayır ya. Oyuncu değişikliği hakkım galiba kalmadı benim.
Gençler pas olarak başlattılar Griezmann.
Aa, gene ayağıma vurdu ama.
Dikin beyler. Hadi hata yapar o. Hata gelmedi.
Varane bitti ya. Varane var ya öldü.
Milinkovic Savic. Ronaldo. Şöyle şimdi David Beckham top istedi. Beckham gidiyor. Uf!
Ödeştik.
<laughs>
Ödeştik. Ben bilmem.
Beckham çok güzel çekti ama orada bir facia oldu.
<chuckles>
Şimdi pasımızı verdik. Haydi Beckham dön oğlum. Oha hocam.
Çekil be.
Gel buraya, gel buraya, gel sen gel.
Hop, ya bak sinirlendi ya.
<laughs> Yaşa Messi oynadık.
<chuckles>
Obama tekrar bıraktı. Messi hadi.
Yeter artık ya. Bitti maç ya. Son pozisyondu bu.
Messi göndermedi. Bir de arkadaşlar Mbappe'nin ayağını daha sık kıracağım. Ona karar verdim.
Allah Allah.
<laughs> Ve
Ya kardeşim ayıp ya. Aha.
doksan artı üç hocam ilk yarıda da bitirmeyip golü yedirmişti bana. Ama Griezmann'dan bir şey gelmez ya.
Oy. Bir çalım attı ama yetmedi ve dört üç yapamadık arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bir ay sonra tekrar lideriz. Haftanın <laughs> Haftanın sonunda nasıl gözükecek bilmiyorum ama bugün bir dahaki maça kadar artık lideriz gençler.
Kısa sürecek, kısa sürecek. <chuckles>
Tabloda tekrar liderliği alıyoruz. İki, e, bir Mervan'ın bir puan arkasındaydık, iki puan önüne geçtik. Haydi bakalım bingoya. Ve gençler şu an Mervan'ın oyun ekranını görüyorsunuz. Ee, nereyi desem. Mervan kimi koruyorsun?
Ben sol kanattan Cristiano Ronaldo'yu koruyorum her zamanki yerinde.
Evet arkadaşlar, sol kanat Cristiano Ronaldo'yu koruyormuş. Ben bugün müthiş goller atan for, e, forvetlerden birini diyeceğim. İnşallah Mbappe'nin yerini değiştirmemiştir arkadaşlar. Sağ forvet diyorum.
Mbappe mi?
Üzüleceğim, çok üzüleceğim bir insan biliyor musun? Çok üzgünüm. Bir şey söylemek ister misin?
Mbappe mi?
<laughs>
Mbappe'yi sil.
Hayır, Mbappe değil. Tek efsanem o Maradona. Tek efsane.
Oo, doksan sekiz Maradona.
Tek efsane doksan dokuz. <chuckles>
Oy oy oy, elveda o zaman. Kanka Maradona'nın yerine Mbappe'yi silebilirsin.
Sildim ki Maradona'yı, çok geç. Mbappe stoper.
Gençler, görmüş olduğunuz gibi Maradona'yı siliyoruz. Ama en önemlisi liderliği tekrar alıyoruz. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bol bol bekliyoruz. Mervan'la Emrecan'ın kanalına pusuda olun. Bu hafta herkes düzenlice bomba gibi hepsini atacak maçların. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.